Hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle Roblox'ta altın, gümüş ve bronz karakter tasarımları yapacağız ve bunu sizlere nasıl yaparsınız bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone de olmayı unutmayın ve abone olduktan sonra da bildirimleri aktifleştirirsiniz. Bu şekilde yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. yedi gündür video yapmıyorum. Biraz böyle uzak kaldım ve nasıl desem video yapmayı unutmuş gibiyim şu anda. O yüzden arada böyle garip şeyler yapabilirim. <laughs> Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen şimdi sizlere söyleyeyim. Ee, ondan önce sizlere on saniyecek Discord sunucumu göstereceğim. Sunucuma nasıl katılırsın onu söyleyeyim. Sol tarafta bir sunucu ekle yazan kısım var. Artı işareti var. Buraya bir sunucuya katılıp buraya direkt şu şekilde Ege Avcı yazarak sunucuya katılabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Discord sunucumuzda Robux çekilişlerimiz oluyor. Arada ben sesliye gelip sizlerle beraber oyun falan oynuyorum. Bu şekilde size Discord'a gelebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan hemen başlıyorum. Kataloğu açıyoruz bu şekilde ve sizlere vereceğim bu linkte e, bu üç tane eşyanın linkini sizlere vereceğim. Butter Hit, Bronze Hit ve Silver Hit diye üç tane eşyamız var. Şimdi arkadaşlar eğer ki altın karakter yapmak istiyorsunuz bunu, bronz karakter yapmak istiyorsunuz bunu ve gümüş karakter yapmak istiyorsanız da bunu alacaksınız. Şimdi karakterlerin kafaları burada bu şekilde. Şimdi ilk olarak biz bir karakterimizin e, tüm üstündeki aksesuarları bir çıkartalım arkadaşlar. Şöyle My Costumes'e gelip şuradan şu tüm eşyaları çıkartacağım üstündeki. Şuradan şöyle bir e, hepsini. Lan nerede lan benim o dosya? Neyse şuradan Present Costumes'ten çıkartabilirim. Buradan direkt model seçince çıkıyor zaten. Şöyle bunu seçtim. Ve üstümdeki tüm eşyalar çıktı ama e, çıkmadı. Şunu seçelim, çıkacak. Evet. Lan niye çıkmıyor? Eskiden çıkıyordu. Allah'ım her şeyi değiştirmişler. Bir dur bunu deneyeyim. <laughs> Bunu deneyip çıkacak. Bakın bunu da çıkacak arkadaşlar. Şöyle şu, bunu da çıkacak şimdi hemen. Ve evet. Tabi karakterimizi tekrar bir kare yapalım arkadaşlar. Evet. Şuradan e, lan karaktere ne oldu lan arkadaşlar? <laughs> Bir saniye, bir saniye. Lan abi garip şeyler oluyor arkadaşlar. Garip şeyler oluyor. Ya ben şuradan şunları bir çıkartayım. Tekrar düzeltelim şunu. Ve tamam. Tamam. Şimdi yaptık. Evet. Şuradan bir tane bizim eşyalarımızı test ettiğimiz bir oyun vardı bilirsiniz ki. Şöyle katalog e, tester diye bir şeyimiz var. Oyunumuz var. Katalog Avatar Creator. Şimdi bu e, oyunumuza gireceğiz. Ondan önce arkadaşlar bu kafaları kullanırken karakter yapacaksınız ya. Bunlar için size özel tişörtler yaptım. Yani yarım saattir uğraşıyorum bu kıyafetler için. Şöyle size göstereyim. üç tane tişörtümüz var. Silver shirt, e, bronze shirt ve golden shirt. İstediğiniz karaktere göre buradan seçebilirsiniz. Ben şu, şu anda e, bronze shirt yapmayı göstereyim. Bakın bu üç tane kıyafetin linki açıklamada ve üç tane kıyafetin de pantolonu açıklamada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Açıklama kısmından bu üç eşyaya da ulaşabilirsiniz.
Mesela bronz yapacağız şöyle. Bronz eşyalarımızı taktık. Sonra geliyoruz buradan ve bronz kafayı satın alacaksınız. Ben sizlere göstermek için yaptığım için videoyu satın almayacağım. Direkt sizlere ben e, katalog Avatar Creator oyunundan göstereceğim. Siz eğer ki yapmak istiyorsanız bunlardan istediğinizi satın alıp ona göre yapabilirsiniz. Bu arada bu e, pantolonlar, şörtler falan hepsi beş Robux, yani yapabildiğim en ucuz fiyata yaptım. Haberiniz olsun, beş Robux'tan satıyorum. Şöyle mikrofonu ben bir biraz uzaklaştırayım. Bayağıdır Roblox'a girmediğim için Roblox'ta bir güncelleme varmış. Bu şekilde oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Neden video atmıyorum diye sorarsanız ki e, hem okulum var. Okuldan sonra voleybola gidiyorum. Antrenmanım var. Fitness'ım var. O şekilde bayağı yoğun geçiyor arkadaşlar. O yüzden yani video atmaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Yapabildiğim kadar atmaya çalışıyorum videoları. Evet. Şöyle Roblox'umuz açılırsa artık. Ve e, açılıyor şu şekilde. Katalog Avatar Creator oyunumuz. Hadi yüklen bakalım. Aslan parçası ve girdik. Şimdi e, şöyle biraz daha yüklenmesini bekleyeceğiz. Evet, bakalım ve e, bronz karakterimiz burada. Şimdi hayır dedik, bunu yüklemeyelim. Buradan artıya basıyoruz. Ben sizlere göstermek için yapıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Şöyle ya bunları geçemiyor muyuz arkadaşlar? Niye geçemiyoruz? Hop, tamam. Şimdi buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Yani ben sizlere göstermek için yapıyorum bunu. Closing girmesem buraya eşyan linkini yapıştırıyorum ve buradan bunu e, satın alabiliyorum. Try on da diyebilirim. Bakın şöyle try on yaptım ve lan üstümdeki tişörtler <laughs> nereye gitti arkadaşlar? Currently wearing dedim. E, bunu çıkar arkadaşlar. Bunu çıkaralım. Nerede bizim tişörtümüz ya? Ve evet, sonunda tamamladım arkadaşlar. Karakterimiz bu şekilde oldu. Mesela bu şekilde istediğiniz gibi karakterlerini tasarlayıp altın, bronz ve gümüş bu şekilde karakterleri de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu üç tane kafayı istediğiniz satın alabilirsiniz. Ben burada sizlere sadece göstermek için satın almadım arkadaşlar. Yani satın alsam bayağı uzun sürerdi. O yüzden ben direkt, ya uzun sürer demeyeyim arkadaşlar, gereksiz Robux giderdi. O yüzden sizlere sadece ben gösterdim. Bunlardan istediğinizi alıp sonra kullanarak benim yaptığım, isterseniz benim yaptığım kıyafetleri kullanabilirsiniz. Açıklamalarda linki var. İsterseniz beğenmezseniz de gidip katalogdan da istediğiniz kıyafetleri satın alabilirsiniz kafanıza göre arkadaşlar. Bu şekilde bu videomda sizlere üç tane materyalin, yani altın, gümüş ve bronz gibi karakterlerin nasıl yapılacağını sizlere gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Bu şekilde event videolarının devamını gelmesi istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.